Değerli takipçilerimiz merhaba. Ee, şu an yanımızda Ömer Bey var. Ömer Bey, e, Akgıda Bölge Süt Alım Müdürü. E, şimdi kendisini tanımak üzere mikrofonumuzu kendinize uzatıyorum. Ömer Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz.
Benim mesleğim veteriner hekim. iki bin bir yılından beri Akgıda'da çalışıyorum. seksen dokuz Ankara mezunuyum. Ee, yıllardır bu sektörün içerisinde değişik firmalarda ve değişik bölümlerde hizmet verdik. Ama meslek hayatının en uzun bölümü de Akgıda'da geçti. iki bin bir yılında başlayan bu süreçte merkezde bölge müdürlükleri, son üç yıldır da hem Batı Akdeniz Süt Alım Bölge Müdürü hem de AgroSupply, e, Türkiye Müdürü olarak, e, çalışmaktayız.
Hı hı. Peki e, Akgıda sü- sürecinden, yani Akgıda'nın yaptığı iş e, şeklinden biraz bize bahsedebilir misiniz?
Akgıda Türkiye'nin en büyük aslında süt işleyen firması. beş lokasyonda fabrikamız var. Yaklaşık kırk bir ilden de süt alımıyla işimize devam etmekteyiz. Son üç yıldır da hayatımıza AgroSupply dediğimiz süreç girdi. Yani biz burada ne yapıyoruz? Süt aldığımız tedarikçilere tarımsal ürünler, yani bu yemdir, e, kimyasaldır, e, tohumdur. Bu gibi ürünlerin satışında onlar aslında destek olmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten Matlı ile tanışıklığımız da bu süreçle başladı.
Evet. Tam da diğer sorum. Biz peki e, Proyem ve Akpro e, süreci burada devreye girdi. E, bu süreç nasıl başladı acaba?
Ee, <clears throat> AgroSupply sürecini başlatalım dediğimizde iki üç firmayla görüştük biz, yani bu işi nasıl yapabiliriz diye. Bunların içerisinde bize en uygun olanı e, da şeydi, Matlı'ydı. Bir, bizim çok lokasyonda olmamız, onların çok lokasyonda olması, bu işe en az bizim kadar hevesli olmaları e, ve tatmin edici bilgiler vermeleriyle bu birliktelik gerçekleşti. E, sonuçlara da baktığımızda da aslında kısa sürede bayağı da iyi işler yaptığımızı düşünüyorum.
Peki e, siz de tabii ki bu yem işini öğrenmiş oldunuz. E, nasıl süt tarafında farklılığı?
Tabii biz hep alımcıydık. Yani ilk defa satış pazarlama tarafında yer aldık. Bizim için farklı tecrübeydi. <clears throat> İlk buna kimyasalla başlamıştık. O daha küçüktü. Hala kimyasalımız devam ediyor. Tabii yem olaya böyle çok daha hızlı girdi. E, cirolar çok daha yüksek. Üreticinin bu konudaki e, talepleri daha yüksek. E, o taleplerde e, özellikle sizdeki teknik kadroda çalışan arkadaşların desteğiyle, merkezde Mücahit Bey'in de desteğiyle ciddi anlamda şey yapıldı. Üreticiye biraz daha yakın olma konusunda, üreticiyi doğru bilgilendirme konusunda iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum.
Hı hı. Peki var mı böyle e, siz de sıcak bir şekilde sahada çalışıyorsunuz. E, hiç müşteriyle böyle yaşadığınız ilginç diyaloglar falan oluyor mu?
Müşteriyle ilgili diyaloglar aslında şey konusunda oluyor. Yani bu yem miktarları ve asitoz konusunda oluyor. Yani üreticiye kullandığı yemin miktarının fazla olduğunu, bundan dolayı asitoz olduğunu, buna bağlı olarak da döl verimde, süt verimde kayıplar olduğunu anlatıyorsunuz. Üretici başlangıçta buna inanmıyor. Da bizim Yazıköy'deydi. O zaman Onur Bey var bölgede. Yani bu yemi azaltırsak hayvanın süt miktarının artacağını söylediğinde üretici kabul etmedi. Kendisi de o köyün şeyi aslında eniştesi. Kendi akrabalarını da deneyerek sonuca ulaştı. Ondan sonra doğru miktar üreticiye verdirmeye başladık.
Evet. Ee, Dediğiniz gibi gerçekten yetiştiricinin e, doğrusu var. O doğruyu değiştirmek, algıyı kırmak e, ve oraya doğru ürünü satmak e, ciddi bir performans gerektiriyor aslında.
Bu söylediğiniz doğru. Alışkanlıkları hakikaten değiştirmek zor oluyor ama inşallah o konuda da hep beraber üreticiye doğruyu anlatma ve üreticinin birim verimliliğini artırarak para kazanma konusunda hep beraber çaba sarf edecek ki bizim insanımız üretimden vazgeçmesin. Üretimden vazgeçmemesinin tek yolu bu işlerden kazançlı olması. Kazancını artırmak hep beraber, özellikle bu devletin eğitim verdirdiği, para kazandırdığı ziraat mühendisi, veteriner hekimler üreticiye ne kadar doğru bilgiyi ne kadar hızlı şekilde verirse ve üreticimize bunu ne kadar çabuk kabul ettirirse biz aslında doğruya o kadar çabuk ulaşacağız.
Peki, çok teşekkür ederim. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Üreticimize bol kazançlı günler diliyorum.
İnşallah, sağ olun.